Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Java ile Nesne Yönelimli programında on birinci bölümde yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Do while döngü deyimine geçtik arka-, arkadaşlar. Geçen dersimizde ne yapmıştık? While deyimini anlatmıştık arkadaşlar. While deyimini, while deyimi tabii ki çok kullandığımız bir deyimdi. E, ama şöyle bir şey var mesela, e, while deyimini, e, yüzde kırk oranda biz while deyimini kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela kodlarımızı yazarken. Ama tabii ki en çok kullanacağımız bizim for deyimi olacak. Do while'ı çok nadir kullanıyoruz. Yani tercih edilmiyor genelde. Ama do while'ın şöyle bir avantajı var mesela. Bir kere, en az bir kere dönme garantisi var. Onu unutmuyoruz. En az bir kere dönüyor. Bakın burada dediği gibi döngü deyimi en az bir kez çalıştırılıyor arkadaşlar. Her türlü. O zaman bir örnek yapalım. Bakın şu geçen dersimizde yaptığımız örneği mesela do while'la aynı şekilde yazabiliyoruz. Tabii ki while'ın yaptığı işlerin aynısı da do while'la yapabiliyor. Ama yani while daha tercih ediliyor çünkü çok gerek yok yani. Ne, ne gerek var ekstradan do yazmaya oraya. Yani çok tercih etmiyoruz. Bakın burada geçen dersimizde bunu yapmıştık mesela. Ee, bir, bir kere dönme garantisi yoktu. O yüzden sıfır için arkadaşlar ekstradan bir if deyimine girdik biz. Mesela ama bunu, burada böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Mesela sıfır dediğimizde direkt olarak biri verdi. Çünkü yani bir, en az bir kere giriyor. Çünkü dön, çünkü döngünün kontrolü arkadaşlar sonda yapılıyor. O yüzden tabii ki mesela böyle bir durumda do while kullanmak daha avantajlı bir durum arkadaşlar. Yani mesela örnek bir sorumuz var arkadaşlar. Get digits count diye. Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi parametresiyle aldığı int türden bir sayının basamak, basamak sayısını döndüren get digits count metodunun met-, non-multi sınıfı içerisinde yazın. Bak, bakın arkadaşlar aynı soruyu aynı soruyu bu sefer şeyle çözdük. Zaten deminkinin aynısı ama metot kullanarak çözdük bu sefer. Metot kullandık. Ya tabii ki Java'da biz metotları çok kullanmamız gerekiyor. Yani her yani her parçalara böler, bölersek arkadaşlar çok çok daha kaliteli bir kod çıkar ortaya. Yani ya acemi programcılar da arkadaşlar her, her şeyi main'de yazar. Yani acemi programcı değilsiniz artık siz. O yüzden yani metotlara bölmeyi tabii ki tercih etmek gerekir yani Java'da program yazarken. Java için değil sadece, her dil için geçerli. Metot, sonuçta her dilde metotlar var. C, C'de mesela fonksiyonlar var. Her türlü bir parçalara bölme olayı var yani. Programlama dillerinde. C Sharp olsun, Java olsun, bütün dillerde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere geçen dersimizde bu soruyu yapmıştık aynısını. Bu sefer do while'la yaptık. Ama tabii ki do while burada dediğim gibi avantajlı çünkü sıfır girdiğimiz takdirde sıfır için ekstradan bir if deyimine girmemiz gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden çok çok daha iyi. Bakın gördüğünüz üzere çalıştıralım bir görelim tekrar. Yani sıfır için sadece deneyeceğim. Çünkü sıfırdan hani direkt olarak çalıştığını görün arkadaşlar. Sıfır olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde arkadaşlar elde ettik.
Bakın şimdi şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Güzel bir soru. Parametresiyle aldığı int türünden üç basamaklı Armstrong yani narsistik sayı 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 e, olup olmadığını test eden is Armstrong three diyeceğiz. Bakın ama üç basamaklı olmayanlar için arkadaşlar bizi ilgilendirmiyor şu an için. Yani Armstrong sayısı ne demek derseniz arkadaşlar, Armstrong sayısı şu şekilde. Bakın üç basamaklı bir sayı için mesela e, basamakların arkadaşlar sayı değerlerinin e, basamak sayıncı kuvveti, mesela atıyorum yüz yirmi üç girdiniz. yüz yirmi üç acaba şeye eşit mi diyor mesela. birin, birin kübü, çünkü üç, üç basamaklı bir sayı olduğu için birin kübü, ikinin kübü artı üçün kübü eşit midir o sayıya? Eğer, eğer eşitse arkadaşlar true dönecek yani mantık olarak o şekilde çalışıyor. İki basamaklı bir sayı olsaydı mesela o zaman kareleri toplamı bu sefer eşit mi diye kontrol edecektik arkadaşlar. Yani bu şekilde çalışıyor arkadaşlar bu e, narsistik sayı, yani Armstrong sayısı dediğimiz sayılar arkadaşlar. Matematikte de büyük bir ihtimalle görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani üniversite sınavında falan da çıktı zaten galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam Armstrong sayısı diye. Bakın şimdi ne yapıyoruz burada? Bakın göstereyim. Yani biz şeye kadar döneceğiz arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz yani işte artık binden sonrası bizi ilgilendirmiyor ya da doksan dokuz yani bin, yüzden aşağısı bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Onlar o yüzden bakın gördüğünüz gibi e, şu şekilde arkadaşlar. Eğer üç değilse diyoruz return false. Şimdilik böyle yapacağız. Çünkü yani şu an için daha şey seviyesine gelmedik. Hani sınırsız dönme seviyesine gelmedik. Normalde hani ama ilerleyen zamanda tabii ki yani iki basamaklı içinde hepsi tüm basamaklar içinde yapacağız arkadaşlar bunların örneklerini. Mesela burada ne, ne yapıyoruz arkadaşlar? Küplerini arkadaşlar alıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere A'nın kübü. Bakın burada ne yapmıştık arkadaşlar? yüze böldük çünkü yüzler basamağını elde ettik. Bakın burada da ona böldük. onla modunu aldık. Bakın burada da gayet güzel bir şekilde onlar basamağını, burada da birler basamağını arkadaşlar elde ettik. Bakın şimdi burada da küplerini aldık. Tabii ki burada Math sınıfının P O metodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar ama şu an için pek gerek yok yani. Tabii ki e, ilerleyen zamanlarda P O metodunu, yani şöyle bir durum var tabii. Burada neden P O metodunu kullanmıyoruz? Çünkü onlar iki tane double değer alıyor. Onları double'a dönüştürüyor. Öyle bir problem var yani. Onlara şu an için geçmeyeceğim. Bakın şimdi burada da gayet güzel. Bakın eğer eşitse o sayıya bakın döndürüyor arkadaşlar true'umuzu. O şekilde de buraya da yazdırıyoruz sonra da eğer true'ysa. Çünkü bakın boolean, boolean ne döndürüyor? True veya false döndürüyor mantık olarak. Burada da o yüzden yani bir problem yok. Çünkü boolean türünden olması gerekiyor if'in, if'in içi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çalışıyor. Yani çalıştıralım ama görmediniz tabi. Çalıştıralım, bakın Armstrong sayılarını arkadaşlar. Bakın yüz elli üç demek ki Armstrong'muş arkadaşlar. üç yüz yetmiş ve üç yüz yetmiş bir ve dört yüz yedi arkadaşlar. İnanmayanlar küplerini alabilir arkadaşlar. Basamaklarını birer birer deneyebilir yani. Bakın şöyle bir, şöyle bir yazım da var. Tabii ki biz bunu tercih etmeyeceğiz ama yine de böyle de yazıldığını görün arkadaşlar. Onun için yine de ben göstereceğim. Bakın şimdi burada da bu şekilde yazılabiliyor. Bakın dokuza kadar devam et.
İşte dokuza kadar devam et, dokuza kadar devam et. Yani dok-, yani bine kadar artık devam ediyor arkadaşlar. bin o, ya binden sonrası dediğim gibi bizi ilgilendirmiyor şu an için. Bakın gördüğünüz gibi burada C artı artı, B artı artı, A artı artı. Bakın yani her, her şeye bakın şu, şu şekilde arkadaşlar. Bu bakın burada bitiyor. Yani bu şeyin içinde arkadaşlar. Buranın sonu arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Bakın zaten I D E'miz de gösterdi. Bu şu şekilde bu, bakın. Burada arttırılıyor. Bakın. İç, iç içe döngü, döngüler var tabi burada. En içteki döngümüz bakın gördüğünüz gibi. Önce bu, önce bu yapılıyor, sonra bu yapılıyor arkadaşlar. O şekilde devam ediyor. İç içe döngüler de o şekilde çalışıyor. O zaman burayı bitirdik. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? For deyimine geçiyoruz artık. Mübarek gün for deyimi arkadaşlar. Bakın şimdi for deyiminin genel, genel şeyi bu şekilde. üç tane kısmı oluyor arkadaşlar. Ee, burada mesela ama şöyle yapamıyorsunuz. Bunlar mesela, e, bunlar yasak arkadaşlar. Mesela burada tek noktalı virgül olmuyor ya da hiç noktalı virgül olmuyor. Mutlaka arkadaşlar iki tane noktalı virgül olması gerekiyor. Mutlaka yani. Diğer türlü error oluşuyor arkadaşlar. Bakın birinci kısımda genel olarak değişken tanımlama ya da değişken değer vermesi tarzı şeyler yapılıyor arkadaşlar. Birinci kısmı bu şekilde. İkinci kısım arkadaşlar boolean türden bir ifade olması gerekiyor ikinci kısımda. Üçüncü kısım ise arkadaşlar bu değişkeni arttırıyoruz ya da azaltıyoruz, artık size kalmış nasıl yapacaksanız o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın şimdi şunu çalıştıralım bir görelim. Bakın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet güzel bir şekilde. Bakın ama sonda da arttı. Onu fark ettiniz mi? Bakın on oldu. Döngüye girmedi ama artmıştı değer zaten. O yüzden on olarak arkadaşlar i'mizi elde ettik sonunda gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şurada ne, ne fark var arkadaşlar? Artı artı operatörü sonda veya başta kullanmış. Yani tabii ki bunun hiçbir farkı yok. Bu tabii ki for için diyorum. Ee, ama mesela işlemde kullanmıştık. Operatörler konusunda da olduğu gibi arkadaşlar değişiyordu o zaman sonuçlarımız. Ama for, for döngüsünde for döngüsünde değişmiyor arkadaşlar. Aynı aynı kafada oluyor. Aynı işi yapıyorlar bu ikisi aslında. O yüzden bir fark olmuyor. Yani bunu böyle yazmakla şöyle yazmak arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. For, dön for döngü deyiminin birinci kısmı değişken bildirimi yapılabilir. Bu değişkenlere döngü değişkenler denir. Bu değişkenlerin faaliyet alanı for döngüsü kadardır. Bakın mesela burada niye error oluşuyor onu açıklayalım, açıklayalım o zaman. Burada yazdığına göre. Bakın burada error. Niye? Çünkü faaliyet alanı bitti. Bakın faaliyet alanı biten i'yi biz kullanamıyoruz tabii ki. Yani faaliyet alanı burada sonlandı. Bu parantezden sonra arkadaşlar bu i yok edildi artık. Yok edildi. Yok edilen bir değeri biz kullanmaya çalışıyoruz. Böyle bir şey için tabii ki şöyle yapmamız gerekiyor. Deminki kodda olduğu gibi. Burada tanımlayacaktık i'yi. Burada tanımlasaydık bir problem arkadaşlar olmayacaktı. Bakın bakın. Bakın gördüğünüz üzere bu sefer şu anda error değil yani ama tabii ki onu orada tanımlarsak scope'u arkadaşlar if'in for'un pardon sonuna kadar oluyor.
Bakın mesela iki tane döngü. İki tane döngüde nasıl oluyor onu da görelim. Bakın birinci döngü arkadaşlar. Tabii ki birinci döngü bitmeden ikinci döngüye geçemiyoruz ne yazık ki. Bu böyle bir durumda bakın. Bir, birden dokuza kadar arkadaşlar. birden ona kadar sayıları gayet güzel bir şekilde yazdırdık. Ondan sonra da işte birden dokuza kadar tekrardan ikinci döngümüzde de yazdırdık arkadaşlar. Bir problem olmadı yani. Bakın en kez dönme kalıbı arkadaşlar. Yani sayı giriyoruz. Yani o kadar sayıda dönüyor. Mesela dört gireceğiz. dört dönecek atıyorum. beş girdik, beş döndü. Atıyorum o şekilde. Mesela dört girelim, dört dönecek. Bakın dört kere merhaba arkadaşlar. Çünkü artık dörde geldiğinde döngüden çıkacak. Dizi uyumlu çünkü diziler sıfırdan başlıyor demiştim. İndi-, indeksleri sıfırdan başlıyor dizilerin arkadaşlar. O şekilde devam ediyor yani anladığınız üzere. Bakın dört ama dörde geldiğinde artık dönmeyecek. Tabii ki dizi uyumlu olmamasını da isteyebilirsiniz. O zaman da bu şekilde yazarsınız. Eşittir'i de koyarsınız. O zaman o zaman eşit, eşit olana kadar devam yani eşit olduktan hatta büyük olana kadar devam edecek. Bakın burada da gördüğünüz gibi yine en kez dönmek istiyorsanız eğer dizi uyumlu da istemiyorsanız mesela dört yazdım. Yine dört kere dönecek bakın. Çünkü eşittir yazdık buraya. Bunu bir arttırdık ama eşittir yazdık. O yüzden bir fark olmadı. Bakın arkadaşlar şimdi burada yanlışlıkla noktalı virgül kullanması durumuna geçelim arkadaşlar. Bakın yanlışlıkla noktalı virgül kullandığı takt, kullanıldığı takdirde arkadaşlar bakın e, bunu aynı for dey, yani if deyimindeki gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela kopyalayalım arkadaşlar, görelim. Bakın arkadaşlar şimdi burada mesela çalıştıralım önce görelim. Noktalı virgül kullandık. Bakın programcımız ne yapıyor? En kez dönen döngü <laughs> yapmaya çalışıyor ama maalesef yapamıyor. Çünkü neden arkadaşlar? Bu bu şekilde görülüyor. Yani burada for deyimi dönüyor ama hiçbir şey hiçbir şey olmuyor. O yüzden sadece bir kere merhaba yazıyor ve döngüden çıkıyor. Döngü, döngüye zaten döngü, döngünün içinde bile değil burası. Print line kısmı. O yüzden zaten burada bitiyor arkadaşlar for deyimi. O yüzden yani sadece bir, bir kere <laughs> merhaba yazıyor yani. Programcının istediğini istediği olmuyor. Gariban programcımıza. Sonsuz döngü sanılan bir döngü örneği. Bakın arkadaşlar burada <laughs> buna yani ben çok gördüm arkadaşlar. Bu kitaplarda böyle yazıyor ve sonsuz döngü yazıyor buna. Bakın neden sonsuz döngü olmadı? Bakın önce çalıştırıyoruz. Bakın gayet güzel sonsuz döngü gibi ama öyle bir şey değil. Niye? Niye arkadaşlar? Şöyle bir durum var bakın. Şimdi burada sıfır ya azalıyor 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 azalıyor. En son artık eksi yani eksi iki bin küsur, bakın bu değer de tanıdık gelmiştir belki size türler konusundan. Int'in arkadaşlar en büyük değeri değil mi? Artık int'in en küçük değerine geldiği zaman arkadaşlar bir daha artıyor. Ondan sonra Yani int'in arkadaşlar en büyük değerine gidiyor artık. Ondan sonra artık bir sayı olmadığı için, int'in sınırı olmadığı için int'in sınırlarına geldiği zaman artık en başa dönüyor. O yüzden bunu gayet güzel bir şekilde elde ediyoruz yani arkadaşlar. Tabii ki burada yazdırma yapsaydınız çok çok uzun bir bir sürü sayı çıkacaktı burada artık. Ama şu an yazdırma yapmadığımız için gayet güzel. Bakın burada sonlandı ve sakın arkadaşlar aman diyeyim, buna sonsuz döngü demiyoruz. Yani int sınırlarını, int sınırları bittiği zaman artık int'in en büyük değeri veya en küçük, artık en büyük değerinizi en küçük değeri arkadaşlar. En küçük değerde ise en büyük değere otomatikman kendini atıyor. Çünkü artık sınır, sınır değerleri bitiyor. O yüzden o şekilde bir durum var arkadaşlar. For döngüsünün birinci kısmının boş bırakılması. Arkadaşlar şimdi birinci kısmı boş bırakıyoruz. Bakalım ne olacak. Bakın şimdi burayı boş bıraktık. Bu şekilde tanımladık. Yani çok bir problem olmuyor. Aynı aynı şekilde asıl sıkıntı arkadaşlar orta bölümün boş bırakılmasında, onu göreceğiz şimdi. Bakın şimdi burada int, yani hiçbir farkı yok. Yani çok bir fark olmuyor. Tabii ki scope'u bunun büyüyor. Burada bundan sonra kullanabiliyorsun. Mesela sout dersek buraya. Burada i'yi arkadaşlar yazdırabiliriz yani bir problem olmaz bakın. Çünkü scope'u arkadaşlar buraya, buranın sonuna kadar bakın i'yi en sonuna yazdırdık. Problem olmadı. For döngüsü üçüncü kısmının boş bırakılması. Yani bu while'a biraz benziyor aslında. Çünkü e, bu şey burada arttırıyorsunuz o zaman. Öyle bir durum var yani. Çok bir fark yok. While'a benziyor. İkisini de boş bırakırsa asıl, asıl bu zaman. Yani direkt while. While'dan hiçbir fark yok. Hani böyle yazmanıza gerek yok. Eğer böyle yazmak istiyorsanız while'ı kullanın. Daha iyi yani. Daha iyi bir teknik. For döngüsünün ikinci kısmının boş bırakılması sonsuz döngüye sebep. Bakın <laughs> ortayı söyledim arkadaşlar. Ortayı eğer boş bırakırsanız sonsuz döngüye giriyor arkadaşlar. Sonsuz döngü olayı oluyor. Bakın sonsuz döngüye neden giriyor? Çünkü burada artık boş boş bir şey var yani hiçbir şey yok. O yüzden neye göre yani şey yapacak bu döngü devam edecek. O yüzden bakın gördüğünüz üzere, aman derleyici çökmesin arkadaşlar, durduruyorum o yüzden. Bakın ama sonsuz döngü olduğunu gördünüz arkadaşlar. Sonsuz döngü bakın bu şekilde geliyor o yüzden. Sonsuz döngü, eğer sonsuz döngüye girmek istiyorsanız for'la bu şekilde arkadaşlar iki tane nokta virgül koyuyorsunuz içine. O şekilde sonsuz döngüye girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın aynı soruyu bu sefer for'la yap, yapalım dedik. Tabii ki aynı mantık, hiçbir farkı yok. Tabii ki burada böyle yazmak daha iyi bir teknik. Şurada demin yazdık ya mesela. Neredeydi? Aha şurada bakın. Mesela bu çok daha kötü bir teknik. Hani bunu for'la yazmanız sentaks açısından çok daha iyi. Tabii ki. Bakın bu şekilde yazmak daha estetik görüntü olarak da daha iyi. Hem satırda daha az harcıyorsunuz. For döngüsünün deyimini for, for döngü deyiminin birinci ve üçüncü kısmında noktalı virgül ayracı kullanılabilir. Bakın arkadaşlar var virgül ayracı. Bakın şimdi eğer iki tane değer girmek istiyorsanız bu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Mesela int i eşittir sıfır dediniz, k eşittir on. Mesela iki tane döngü gibi düşünebilirsiniz bunu. Tek seferde arkadaşlar ikisini birden yapabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde arkadaşlar virgül ayracını kullanabiliyorsunuz burada.
Klavyeden girilen sıfır girilene kadar alınan sayıların toplamını ilginç bir şekilde bulunuz. Bakın ilginç bir şekilde, neden ilginç bir şekilde? Bakın sadece for'da arkadaşlar her şeyi yapıyoruz. Bakın hiçbir şey yapmıyoruz. For'da, sadece for'da her işi hallediyoruz. Bakın. Şimdi diyoruz ki burada bakın sayıları girmeye başlayınız en başta ilk for'un ilk kısmında, birinci kısmında. Sonra val eşittir integer nokta parseInt kb nokta nextLine eşit eşit değil sıfırsa, bakın sıfır olmadığı sürece devam edecek bu döngü. Sonra da sum'a, sum'a, sum artı eşittir val diyoruz. Gayet güzel. En sonunda toplama elde ediyoruz. Bakın deneyip görelim. Tabii ki böyle bir kodu asla yazmayız ama yani böyle bir kodun yazılabileceğini görün arkadaşlar. Tabii ki şu eşit eşit operatör, eşittir operatörünü e, bayağı bir anlattım anladığınız üzere. Bayağı bir üstüne durdum onun. Yani sağ operand olduğunu artık biliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Integer nokta parseInt yani sağ operandın sağ operandın değeri oluyor. Eşittir operatörünün ürettiği değer arkadaşlar. Bakın burada gayet güzel giriyoruz. Bakın en sonunda artık sıfır gireyim. Bakın gördüğünüz üzere üç yüz on yedi arkadaşlar. İnanmayan, inanmayanlar hesaplayabilir arkadaşlar. Bakın klavyeden sıfır gelene kadar alınan sayıların toplamı, toplamı ilginç bir şekilde bulunuz. Aynı şey, aynı soruymuş zaten. Kusura bakmayın, aynı soruyu bir daha koyduk. Yok zaten yok, şurası farklıymış da yani ama çok bir fark yok ya. Parametresiyle aldığı int türden bir sayının faktöriyelini döndüren bakın isFactorial isimli metodu yazınız diyor. Faktöriyel ne demek arkadaşlar? O o sayıya kadar olan şey sayıların çarpımı yani. Bakın şimdi sıfırdan küçükse arkadaşlar return eksi bir diyoruz. Çünkü sıfırdan küçük hani değerler bizi ilgilendirmiyor. Bakın result bir diyoruz. Çünkü mesela sıfır faktöriyel de bir mesela. O yüzden sıfır girildiği durumda bir döndürecek direkt olarak. Bakın o zaman yani sıfır ve bir girilmesi durumunda direkt olarak bir döndürecek. Sonra for'a girdik. Yani o sayıya kadar olan sayıların çarpımı gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. ikiden başlatıyoruz çünkü yani birde ve sıfırda olan durumlarda direkt olarak bir döndürecek. O yüzden onlar bizi ilgilendirmiyor. O yüzden ikiden başlatıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere faktöriyel bulmayı gayet güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Yani for döngüsü sayesinde. Bakın şimdi döng e, aşağıdaki örnekte while döngü deyiminde eksi eksi operatörünün postfix kullanımı e, n kez dönmeyi sağlar. For döngü deyiminde ise eksi eksi operatörün nasıl kullanıldığının bir önemi yoktur. Bakın gördüğünüz gibi e, bakın şöyle yap şöyle yaparsak eğer e, döngü sayıları değişiyor arkadaşlar. Bakın. Çünkü arttırmış değer, arttırmamış değer işleme girilmesi, girilmesi durumunda arkadaşlar. Sonuçlar değişebilir bunlar anladığınız üzere. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an eşit ama bakın şunu şöyle yapsaydık eğer.
Şu an değişecek bakın. Bakın arkadaşlar, dört kere bastı bu sefer, gördünüz mü? Ama mesela for'da arkadaşlar bu değişmiyor. Bunu eksi eksiği sona da koysanız, başa da koysanız arkadaşlar bu değişmiyor. Yani bunda prefix ve postfix kullanımında arkadaşlar değişiyor durumlar. Mesela postfix, postfix kullanmış e, deminki örnekte. O zaman değer, değer aynıydı ama şu an mesela prefix kullanımında arkadaşlar değişiyor dediğim gibi. Başta kullanımda değişiyor arkadaşlar. Evet, for deyimini şu an için ara veriyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, kodlarımızı yazarken for deyimi bizim için bayağı önemli bir deyim olacak. While da aynı şekilde. Do while'ı dediğim gibi çok nadir kullanacağız. Ama bundan sonra büyük büyük bir ihtimalle is prime, yani asal sayıları bulan e, mülakatlarda çok sık sorulan bir soru arkadaşlar. Onun çözümünü yapacağım bundan sonraki dersimizde. E, o, o derse de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok faydası olacağını düşünüyorum sizlere. E, o zaman kendinize dikkat edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.